Sayın Hazirun, değerli Karşıyakalılar, bir genel...
Şimdi şuna bağlayacağım. Dediniz ki gidin savcılığa verin. Doğru mu? Yasa dışı savcılığa verin. Bir düşünceyi savcılığa, bir teşebbüsü, konuşma seviyesindeki bir e, durumu savcılığa verilmeyeceğini bildiğinizi umuyorum. Doğru mudur?
Kimler? Tamam başkanım, kimlerle ilgili söyleyin.
Burası doğru mudur?
Bilemiyoruz. Siz kimlerle ilgili ve bunu kimden duydunuz söyleyin.
Nasıl bilemiyorsunuz? Hukukçuya soralım o zaman.
Bakın kimden duydunuz ve kimler?
Ee, bakın bir ben ben e, izin verirseniz ben sizi dinlerim.
Bakın suç teşkil edecek söyledikleriniz ona göre.
Size rica edeceğim beni dinleyin Cenk Bey. Ee, bu görüşme özel bir görüşmeydi. Bir. İkincisi de niye üstünüze aldınız onu anlamadım. İki. Bu.
Fehmi Bey, Fehmi Bey ben sonra söz istiyorum. Ben sonra söz istiyorum. Bende şahitler var. Söylemezsen söyleyeceğim.
Söyle.
Tamam, ben sizden sonra söz alacağım.
Lütfen karşılıklı konuşma şeklinde yapmayalım.
Ben söz istiyorum.
Söz size vereceğim tabii. Buyurun. Buyurun.
Ya da son fırsat söyleyeceksin.
Efendim?
Son fırsat, lütfen bunu size kim söyledi, kimle paylaştınız, hangi milletvekili var söyleyeceksiniz.
Ben söyleyeceğimi söyledim Cenk Bey. Siz istediğinizi söyleyebilirsiniz, ibraz etmeyebilirsiniz. Tamam. Bu kadar basit. O geri kalanını Haziran'a bırakırız.
Da fark etmiyor. Yargıtay bu konuda bir karar vermiş. İbra ibradır diyor. Ayrı ayrı da olsa, birlikte de olsa ibra ibradır. Ben yine de ayrı ayrı da yapabilirim ama sonuçta genel olarak ibra edenler diye soruyorum. İbra edenler, bir de etmeyenleri görelim. Sayacağız. Evet.
Gerek yok bence. Oy çokluğuyla.
Söylendi öyle. Şimdi bakın şöyle bir tehlike var bu maddeyi almazsak. Zaten benim divana seçilme isteğim şuydu. Divanla seçilecek yönetim eş zamanlı işleri götürsün diye. Bakın transfer zamanının ortasındayız. Tabii. Siz kalkıp söylerseniz daha doğru olur. Lütfen.
Şimdi sayın, e, özür dilerim. E, bu konunun ben kulüp başkanı olarak kendi şahsi oyum benim evettir. E, istiyorsanız bir daha oylama yapabilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz. Efendim, tüzük, tüzük hükmünü uygulamak için ben tekrardan kabul edenler...